Erdoğan burada bence bir noktada seninle aynı noktadayım. İki hata yaptı. İki vahim hata yaptı. Evet, bu sokaktaki tepkiyi hesap edemedi. Daha önce işte iki buçuk yıl önceki olan olayda e, yine bu ahmak davası sonrası gene bir muhalefet, bir momentum olmuştu ama aktörlerin kendi arasındaki çekişmesi de hiçbir şekilde bir e, ivmeye dönüşmedi. O şekilde kaldı. Bu dönemde muazzam bir sokak enerjisi. Bir de bence artık hani bir e, bu tip rejimlerde, hani tek adam rejimlerinde işte hep belli bir kaynaktan beslenen, toplumun artık belli bir e, kesimlerini görmeyen, onların ne düşündüğünü duymayan, bilmeyen kesimlerde artık bir körlük, bir sağırlık da oluyor. Şimdi yolsuzluk denilen soruşturma, e, yani yolsuzluk denilen soruşturma dediğiniz zaman yani bir de bunu, bunu, bunu ben bir vahim hata olarak buluyorum. İşte o bir e, C H P'nin bir ilçe teşkilatındaki ortaya çıkan işte bir para kuleleri, bir işte gördüğümüz kadarıyla bir havuz medyasında bunlar çok böyle anlatılmaya çalıştı ama yani bunları siz ne kadar anlatırsan, yani bir şey taklidini ne kadar